Evet. Arkadaşlar merhaba. Almanya'dan ithal edilmiş olan annelerden Türkiye'de doğmuş olan düveler bunlar. Hayvanlar Almanya'da gebe olarak getirilmiş hayvanların Türkiye'de doğan kızları. Şu anda her biri toplamda burada on sekiz tane gebe düve var. Her biri beş ile sekiz aylık arası gebe. En düşük gebelik beş ay, en yüksek gebelik sekiz ay arkadaşlar. Çoğunluğu da, çoğunluğu da bu on sekiz tane çoğunluğu da e, altı yedi sekiz aylık. beş aylık içlerinde birkaç tane düve var gebe olarak. Geri kalanların çoğunluğu daha ileri gebe. Şöyle hayvanların görsellerini sizlere göstereyim. Hayvanlar safkan, Fleckvieh, sütçü, simental arkadaşlar. Almanya'dan ithal olarak annelerin karnında gelen ve doğumları Türkiye'de olan T R küpeli hayvanlar. Hepsinin karnında tekrardan kendi ırkına ait Fleckvieh, sütçü simental spermasına tohumlanmış durumdalar. Hepsinin karnında safkan, Fleckvieh, simental buzağlar var. Şöyle elimden geldiği kadar görsellerini size çekeyim. Hayvanlar ari işletmede değil. Burası bir ari işletme değil. Normal bir işletme. Ama istenirse hayvanlara tüberküloz ve brusella testi de yaptırılabilir. Hayvanlar o şekilde satın alınabilir. Hayvanları toplu olarak satın almak isterseniz ortaya farklı bir fiyat çıkar. İçlerinden tek tek seçmek isterseniz ortaya farklı bir fiyat çıkar arkadaşlar. Bir tane, bir tane olarak da satabiliriz. Beş tane olarak da satabiliriz. Toplu olarak da satabiliriz. Sizin yapacağınız tercihe göre de fiyat söyleriz arkadaşlar. Çünkü bir malı bölüyorsanız en güzelini sürünün içerisinden ayırmak istiyorsanız mutlak suretle bunun bedelini ödemek zorundasınız. Hayvanların genetik olarak birbirinden çok bir farkı yok.
Hepsi sütçü simental. Yani bunların içinden tercih yaparken yapabileceğiniz tercih şu olur. Rengi böyle parçalı benekli olabilir. İşte böyle koyu kırmızı, komple bütün kırmızı olabilir. Bunun tercihini yaparsanız ama süt verimliliklerine geldiğimizde bu hayvanların her biri birinci laktasyonlarında yirmi üç litre ile otuz litre arasında süt verirler ve bu verimliliklerini her laktasyonda arttırarak devam ederler. Tabii ki bu ırkı ben kime tavsiye ediyorum? Bu ırkı çoğunlukla parakende süt işi yapmak isteyen, sütünü parakende satmak isteyen, e, sütünün yağ oranını yükseltmek isteyen, protein oranını yükseltmek isteyen arkadaşlara bu ırkı ısrarla tavsiye ediyorum. Onun haricinde sütünüze fiyat farkı alamayacaksanız, sattığınız sütü değerinde satamayacaksanız bu ırkı tercih etmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. O zaman yüksek süt verimli olan, yani laktasyonunda simentalden her zaman için e, bir ton, iki ton e, fazla veren Holstein'ı veya Red Holstein'ı tercih etmenizi size tavsiye ederim. Tabii ki burada karar her zaman için size kalıyor. Herkes sevdiği hayvanı alıyor, sevdiği hayvanı besliyor, istediği ırkı yetiştirmek, onu çoğaltmak istiyor. Bu ırkın Holstein'a göre süt yağ kalitesi yüksektir. Süt verimliliği litre bazında düşüktür. Bir de ülkemizde bu ırkın e, herkesin de bildiği gibi buzağları özellikle besiciler tarafından e, tercih edilmekte. O yüzden de pazar değeri yüksek buzağlar elde etme şansına sahip bu ırkın yetiştiricisi olan <clears throat> arkadaşlarımız. Hayvanların görsellerinde yeteri kadar sizlere gösterdim arkadaşlar. Eğer bu hayvanlarımızdan satın almak istiyorsanız paylaşımın altında ya da üstünde, YouTube'dan izliyorsanız paylaşımın açıklama kısmında irtibat numaramız yazılı arkadaşlar. Lütfen yorumlarda fiyat fiyat diye sormayın. Lütfen irtibat numaramızı arayın. Sormak istediğiniz, bizim anlatmadığımız, sizin sormak istediğiniz başka bir e, sorunuz varsa size detaylıca cevaplandıralım. E, fiyatları söyleyelim. Çünkü az önce söylediğim gibi adete göre fiyat değişir arkadaşlar. Adete göre fiyat değiştiği için ben de size ona göre bir fiyat teklifi sunarım. Hayvanların daha detaylı sormak istediğiniz sorular varsa onların da cevaplarını size telefonda veririm. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.